İlk olarak bir habis narsistin klasik özelliklerinden birisi duygusal yoksunluktur. Bu insan yalnızlık içinde yaşayamaz. Sürekli duygusal olarak istismar edebileceği bir kurban arayacaktır. Ayrıca sadakati ve sevgiyi anlayamaz veya deneyimleyemez. Aşka da saygısızlıkla bakar ve bu tür duyguları birer zayıflık olarak görür. Sevgiyi deneyimleme konusunda kendisi yetersiz olsa da sevmeyi bilen normal insanların duygularıyla beslenmesi gerekir. Habis narsist, normal insanlara oyuncak, kullanılacak, yalan söylenecek ve incitilecek nesneler olarak bakar. Bu şekilde davranması onun sığ duygularını daha heyecanlı yaşamasına sebep olur. Bunu sadece hayattan daha fazla zevk ve heyecan almak için yapar. Kendisi için heyecan arayan habis narsist, can sıkıntısı ve huzursuzluktan sürekli mustariptir. Empatiden de yoksundur. Başkalarını kontrol etmeyi, manipüle etmeyi ve kandırmayı sever. Aynı şekilde habis narsist çoğunlukla duygusal istismarcıdır. Ancak bu onun seks avcısı olmayacağı anlamına gelmez. Çoğu zaman içinde her iki özelliği de vardır. Habis narsist bir seks avcısı olsa da onun için daha büyük özelliği duygusal tacizci olmasıdır. Üstünlüğünü korumak isteyecektir. Bunun için de insanlara zarar verme ihtiyacı onu çok etkiler. Mağdura hem cinsel hem de duygusal olarak sahip olmak isteyip ve kurbanı içeriden ve dışarıdan yok etmeye çalışır. Peki habis narsistin duyguları yok mu? Duyguları elbette var. Sadece duyguları normal insanlarınki gibi değil. Duyguları çok kısa sürelidir ve aynı zamanda son derece yoğundur. Örneğin bir habis narsist yaptığı aptallıklardan ve talihsizliği hakkında üzücü sözler söyleyebilir. Acı gözyaşları da dökülüyormuş gibi görünebilip ağlayabilir. Habis narsist hevesli de gözükebilir, heyecanlanabilir. Öfkeli bir insan gibi de bağırabilir. Bununla birlikte bu eylemler aslında ifadesine hazır olduğunu gösterir. Ancak duygularının gücünü asla göstermez. Habis narsistlerin sahip olduğu ilk duygular aslında onların arzularıyla bağlantılıdır. Bu arzular arasında huysuz kızgınlık, kin, çocukça gurur, sığ bir şekilde kendine acıma, ruh halleri hızla değişmesi ve benzeri şeyler yer alır. Ve bir habis narsistin kederi hissi de olmayacaktır, dürüst de olmayacaktır. Gerçek bir çaresizlik ve derin neşe de duymayacak. Onda gururun yanı sıra da gerçek bir öfke duygusu da yaşanmaz. Burada habis narsist öfke gösterir ama öfkesi keyfi, ani, kısa ömürlü ve soğuktur. Onu neyin sinirlendirebileceğini tahmin etmek kolay da değildir. Öfkesi çevredeki koşullar tarafından tetiklenmeyebilir veya birinin yaptığı bir şey tarafından da tetiklenmeyebilir.
Bunların yanında aklı başında bir kişinin her zaman görmezden geleceği çok küçük bir şey bir habis narsistin öfkesini tetikleyebilir. Tam tersine çok ciddi bir şey olması durumunda sinirlenmek yerine habis narsist sakin kalabilir. Habis narsist sonradan ise çok öfkelenecek ve sonra hüsrana uğrayacaktır. Ancak ilginç bir şekilde hayal kırıklığının genellikle bir duruma veya bir engele karşı olması ancak belirli bir kişiye karşı olması şart değildir. Misal verelim, bir habis narsist zaten partneri olan bir kızdan hoşlanabilir. Eğer o kız narsist için partnerini terk etmiyorsa, habis narsist bu durumda sinirlenecek ve kıza karşı tuttuğu olumsuz duyguları kanalize etmeye başlayacaktır. Daha sonra da yaptığı şey yüzünden kızın duygusal olarak yakalayamadan uzaklaşabileceğini düşünecektir. İşte o zaman toplumun, kızın ailesinin ve hatta kızın partnerinin yarattığı engeller yüzünden hayal kırıklığına uğrayacaktır. Başka bir deyişle bir habis narsistle hedefleri arasında engeller varsa ve bu engeller kişisel değilse, bu tür kişisel olmayan engeller aslında habis narsisti aşırı derecede inatçı kılar. Hedefini kolayca bırakmaz. Yine bir habis narsistin kurbanı olan bir kişi aniden habis narsistin egemenliğini veya eylemlerini onaylamamaya karar verirse, aniden ilişkiyi onaylamaz ve sona erdirirse, habis narsist aslında kızgın olduğu kadar şaşkın ve endişeli de hissedecektir. Bu reddedilme durumuyla karşıya gelen narsist, bir mağdurun davranışlarının gerçekten onaylamayabileceğini veya reddedebileceğini kabul edemez. Çünkü habis narsist sergilediği kötü davranışlarını her zaman uygun ve haklı bulacaktır. Yine bu kişi bir insanı kullansa, ona yalan söylese, aldatsa veya bu insanı başkalarından izole etse bile mağdurun bunu her zaman hoş karşılaması ve bunu kabul etmesi gerektiğine inanma eğilimindedir ve bunun için de kurbanın kendisine teşekkür etmesi gerektiğine inanır. Hatta tuhaf bir şekilde habis narsist kurbanlarına karşı yaptıkları her eylemin, her kötü eylemin her zaman kurbanlarının yararına olduğuna inanır. Örneğin bir habis narsist bir kızı önce duygusal olarak bağlayabilir, ailesinden uzaklaştırabilir, eğitimini veya işini bıraktırabilir, kariyerini de mahvettirebilir ve tamamen ona, yani kendisine bağımlı olmasını sağlayabilir. Bundan sonra kıza sahip olduğunda aslında kızı terk edecek ve diğer kadınlara gidecektir. Habis narsist o kızın hayatını mahvetmekle aslında ona büyük bir iyilik yaptığını düşünecektir. Çünkü mağdur kişi artık yepyeni bir hayata başlayıp çok bağımsız hale gelebilir ve yaptığı şey için de ona minnettar olması gerekir.
Burada soru şu ki kızı elde ettikten sonra neden onu terk ediyor? Bunun nedeni bir yerlerde kızın ya uygun bir eş olmadığını ya da tüm ihtiyaçlarını karşılamadığını ya da gerçekten böyle davranılmayı hak ettiğini düşünecek olmasıdır. İlginç bir şekilde habis narsist her bir kurbandan kendisini gerçekten idealize etmesini bekleyecek ve ondan daha iyi bir insan veya daha mükemmel bir partner olmayacağına inanacaktır. Habis narsist kurbanlarının onu istediği zaman seks veya parasal sömürü için kullanabilmesi ve kurbanlardan kesinlikle hiçbir yankı olmaması için idealleştirmesini ister. Hatta bu sömürü sonrası habis narsist kurbanı olan bir kadın yaptığı şeyden hoşlanmazsa veya böyle bir davranışa karşı konuşursa habis narsist şok olur. Zira narsist kişi kadının kendisi hakkında düşük görüşlü birisi olduğuna inanmak istemeyecektir. Bunun yanında bir habis narsist kurbanlarından ya da arkadaşlarından ya da aile üyeleri olsun her zaman kendisine inanılmasını ister. Bu tür aksine yankılara bir ihanet olarak bakacaktır. Hükmettiği insanlardan daima sadakat arayışında olur. En başta dediğimiz gibi habis narsist can sıkıntısının son derece rahatsız edici bulur. Can sıkıntısından kurtulmak için ucuz heyecanların peşine düşebilir, sosyal ve ahlaki sınırları aşabilir, zihinsel veya fiziksel olarak başkalarına zarar vermeye çalışacak ve bunda da mutluluk bulacaktır. Tüm bunlar içinde çok kolay manipüle edebildiği için de karşı tarafta sempati uyandıracak şeyler yapacaktır. Kurbanın güvenini kazanmak için başkalarını kandırmaya çalışabilir. Ve bir habis narsist potansiyel bir kurban olabilecek bir kişiyi tanımladığında narsist kişi o insana takıntılı hale gelecektir. Odaklanması tamamen hedefe yoğunlaşacaktır. Hatta bu durumda kendi ailesi ya da iş gibi sorumluluklarını görmezden geldiğinden tüm dikkatini potansiyel kurbana çevirecektir. Burada sorun şu ki bu tür bir ilgi aslında odaklanmış aşktır. Yani love bombing, sevgi ve ilgi bombardımanı. Karşılıklı fayda sağlayan düzeyde gerçek bir aşk ya da duygusal bağlara ihtiyaç yoktur. Bu sevdalanma veya odaklanma herhangi bir tür kişisel olmayan engel varsa güçlenecektir. Burası yanlış anlaşılmasın diye tekrar ediyorum. Bu sevdalanmada veya odaklanmada herhangi bir tür kişisel olmayan engel varsa, yani ortada bir engel varsa, mağdurun hali hazırda mevcut bir ilişkide olması gibi bu sevdalanma yani odaklanma güçlenecektir. Bu sevgi ve ilgi yani bu sevdalanma çok kısa sürelidir ve habis narsist de istediğini alır almaz bu sevda kaybolacaktır.
Yine bir başka konu olarak habis narsist kendisini gerçekten çok seviyordur. Kendisi için güçlü hisseder. Ancak burada bir sorun var ki öz sevgisi de sığdır. Peki neden böyledir dersen kendisini sevmesi bencil hedeflerinden geldiği içindir. Ne yazık ki normal insanların uzun vadeli çıkarlarına hiç dikkate almadığı için uzun vadeli hedeflerinde gerçekten dikkate almaz. Hedefleri kısa vadeli olduğundan öz sevgileri de sığdır. Ve bir habis narsistin hedefleri uzun vadeli olmadığından kaprisleri ve istekleri anlık ve geçici olmaktan başka bir şey de değildir. Kendisini gerçekten seven insanların güvenini sabote etmeye devam eder ve sonunda esasen yalnız kalır. Etraflarındaki birçok insana göre yalnızdır. Bunun yanında yine habis narsist kendisine başkalarını kandırabilen büyük bir hilebaz olarak bakar. Ayrıca diğer herkes avdan başka bir şey değilken kendisini de avcı olarak görür. Özellikle bu konuda kadınları 3 kategoriye ayırır. İlk kategori kötü muamele gördüklerinde bile habis narsiste gerçekten inanan kadınlardır. Bu tür insanları kolayca elde eder ve kullanıp atar. İkinci kısım ise habis narsistin bunları kullandığını göremeyen ancak habis narsistin başkalarının gerçekten ne zaman kullandığını oldukça açık bir şekilde görebilen kişilerdir. Bu ikinci gruptaki kadınlar ise her zaman kendilerinin istisna olduğunu ve avcılarla çok benzersiz bir şekilde ilişki geliştirdiklerini düşünme eğilimindedir. Buradaki sorun bu kadınların kendilerinin kullanıldığının farkında olmamalarıdır. Son ve üçüncü grup ise tekrardan kandırılamayan kadınlardır. Zaten habis narsistin elinde o kadar çok yanmışlardı ki bu kadınlar bir daha aynı yolu asla izlemeyeceklerdir. Bunların yanında cinsel bir manyak olan habis narsist aslında birkaç eş zamanlı ilişkiyi sürdürecek ve cinsel fetihlerini ve istismarlarını gururla sergileyecektir.